Merhaba arkadaşlar, ben Gül, mutfağıma hoş geldiniz. Ispanaklı gözleme yapıyorum. Gözleme hamurumuza maya eklemiyoruz. Hamurumuz yumuşak olmaz diye düşünmeyin, oldukça yumuşak olacak. Kasemizin içerisine beş su bardağı un ekliyorum. Bu arada hamuru hamur yoğurucu ile yapıyorum. Fakat elimizde de yoğurabiliriz. Çok fazla değil malzememiz, çabucak yoğrulacaktır. Normal su bardağı ölçümüzle beş su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz ve toplamda iki buçuk su bardağı su kullandım. Su kullanırken dikkatli ekleyelim. Un markasına göre değişebiliyor. Bazıları daha az, bazıları daha fazla su çekebiliyor. Hamurumuz yumuşak bir hamur oldu. Şimdi iç malzememizi hazırlayalım. Bir bağ ıspanağı birkaç kez yıkadım, sirkeli sudan geçirdim ve ince ince doğradım. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şöyle göstereyim, pul biber ekleyeceğim. Pul biberimizi yakından gösterdim. Karabiber ekliyorum ve bu arada istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Hangi baharatı seviyorsanız eğer. Büyük bir domatesi küçük küçük doğradım, onu da ekliyorum ve iki büyük soğanı yine ince ince doğrayıp iç malzememize ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ da ekledikten sonra karıştırabiliriz. Dilerseniz içerisine erimiş tereyağı ekleyebilirsiniz. Bu daha da lezzetli olmasına neden olacaktır. İç harcımızı karıştırdıktan sonra bir kenara alalım ve şimdi gözlememizi yapmaya başlayalım. Tezgahımızın üzerine bir miktar un serpiştiriyorum. Hamurun kıvamını şöyle göstermek istiyorum. Yumuşak, akışkan bir hamur oldu. Bu hamuru elimizi unlayarak biraz toparlayalım. Hamur kesme aparatıyla küçük küçük parçalara ayırıyorum. Bunları beze yapıyorum. on sekiz tane beze yaptım. Benim bezelerim biraz küçük oldu. Tavamın ölçüsüne göre yaptım ben. Sizin tavanız daha büyükse bezelerinizi daha büyük yapabilirsiniz veya elektrikli saçta yapacaksanız bezelerinizi daha iri yapabilirsiniz. Tezgahıma tekrar un serptim ve gözlemeleri yapmaya başlıyorum. Normalde gözlemeyi oklava ile açarız fakat bilmeyenler için merdane kullanabiliriz böyle. Hamuru ittirerek sağa sola hamurumuzu büyütebiliriz. Bilmeyenler de çabucak açacaktır.
Ispanaklı harçtan karıştırarak şöyle bir miktar hamurun üzerine alıyoruz. Dibindeki sudan almayalım. Bu hamuru cıvıtır, hatta yapıştırır. Kalkması biraz zor olur. Suyunu süzerek alalım. Yarısına kadar böyle dağıtıyoruz ve boş kalan kısmı da ıspanağın üzerine kapatıyoruz. Kenar kısımlarını elimizle böyle yapıştıralım. Hatta ben böyle kenarlarını düzeltiyorum. Bu arada teflon tavamızı ocağın üzerine alarak ısıtalım. Isınmış olan teflon tavada gözlemelerimiz daha güzel nar gibi kızaracaktır. Pişen gözlemeleri koymak için bir tane tepsi hazırlayabilirsiniz bu arada. Tepsinin içerisine ben temiz bir kağıt yerleştirdim. Gözlemelerimiz pişmeye başladı. Tahta bir spatula ile çeviriyoruz teflonumuza zarar vermemesi için. Pişen gözlemeleri şöyle göstereyim. Gözlemeler pişerken üzerine tereyağı sürebilirsiniz veya piştikten sonra da margarin veya tereyağıyla böyle yağlayabilirsiniz. Daha yumuşak, daha lezzetli olacaktır bu şekilde. Bütün bezelerimizi yapıp pişirdikten sonra şimdi sunum kısmına geçebiliriz. Mutfak makası ile gözlemeleri böyle kesiyorum. Ben ortadan ikiye kestim. İsterseniz üçe veya dörde de kesebilirsiniz. Tabağımıza yerleştiriyoruz istediğimiz şekilde. Gözlemenin yanında neyi seviyorsanız onu ekleyebilirsiniz. Ben bir bardak ayran ve Meksika biberi turşusu eklemek istiyorum. Bu turşu oldukça acı bildiğiniz gibi. Gözlemenin içini açarak limon da sıkabilirsiniz. Limon da güzel oluyor. Değişik baharatlar da kullanabilirsiniz. Servisimiz hazır. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Afiyet olsun.